Battle'e devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümü izlediniz herhalde. Misal dün attı.
Bu sefer ben de varım arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar yanında troll maske var. İsmini söylemeyi istemiyorum ama troll maske diyorum yani genellikle. Troll maske şu an yanımda. O da konuşacak.
Evet konuşacağım. Dur bekleyin bir güçleneyim.
O sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Beni biliyorsun, ben bunun videosunu çektim. Ve arkadaşlar beş binlikten pet açtım.
Benim hiç petim yok.
<laughs> Aynen arkadaşlar. O bin on.
Bana göndersene lan bir pet.
Eee troll maske çarkı çevirir mi çarkı?
Hayır.
Çarkı çevir niye biliyor musun? Oradan beş bin güç çıkır.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada video dışında ben biraz kastım. Şey bana beş binden şey çıktı. Yani on bin çıktı. on bin para çıktı bana.
Hmm.
Ee, on bin çuval para çıktı işte.
Ya bana bu neden gelmiyor? Bana gel.
Açı, açına biraz daha güçlü olmalıyız. Ne geldi bir dakika bir dakika.
Aa, beni öldürdü.
Ee, ne geldi arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar bekliyorum. Arkadaşlar bir işim çıktı da. Ee, onu şey yaptım. Ee, bakın bin elli iki maşallah.
Maşallah. Nazar değmesin.
Arkadaşlar ona bakmayın. Birinin sesi geliyor. O kim artık ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Çocuğun sesi geliyor.
Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika video izleyeceğim. Arkadaşlar Çınar Çaklar öyle bir şey çıktı. dört binlik yıldız pet çıktı. Bir dakika lan. O nerede bir dakika?
Arkadaşlar Allah hepinizi güçlenecek kadar ben güçlüyüm.
Oha!
Arkadaşlar öldüm.
Arkadaşlar çok güzel. Öldüm mü?
Öldüm lan.
Arkadaşlar yine de e, küçük işte pet alınca e, o şey olur.
Sınırsız lan bu, sınırsız. Adam olun lan.
Çınar takas gönderiyorum sana.
Adam olun lan. Hayır yok sana takas. Bana lazım lan bu pet.
Aa, takas gönderiyorum bazı kişilere. Sana göndermiyorum. Lobel üç üç.
Şimdi buradan her her.
Üç.
Var mı lan
Ee, işte bana iyi bir şey versene.
Gelsene. Var mı diyor, var mı?
Şu üç yüz ellilik var ya. üç yüz ellilik onu versin. Ay bir ses geliyor bir dakika. Arkadaşlar devam ediyorum. Ee,
Arkadaşlar bakın ben çok büyük Mertcan diyorum.
Ç Çınar gelsin. Aa Çınar beni yemiyor. Doğru, ben onu istek atmıştım. Çınar neredesin sen göster.
Oradayım arkadaşlar. Buradaki yerim var senin.
O seni yerse sen görürsün.
Yukarıdayım.
Neredesin lan sen?
Lan kaç.
Lan beni kim yedi?
Yedim lan ben. Seni de o yedim.
dokuz yüz kırk beş gücündeyim ya. Arkadaşlar benim iki yüzlükten şunu açmam lazım. Bayağı bir güçlü. O Çınar'dan nasıl çıktı ya? Ben onu bir...
Ben ben aa demek ki bugün troll günüymüş.
Arkadaşlar ben onu bir...
Herkes trollemeye başlamış.
Arkadaşlar.
O yüzden.
E, troll maskenin nasıl diyeyim? Ben ondan alacağım.
Almayacağım, vermem sana.
Ee, arkadaşlar onun petini alacağım ben. Bir ara onu, onu iyice o yokken okuldayken ben gideceğim bir ara evine. Ondan şeyi yapacağım.
Aynı okuldayız. Aynı, aynı.
Takası yapacağım. Aynısını isteme de yeter.
Aynı.
Abisi. <laughs> Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya on like beklerim.
Videoya abone olan ve like atanları inşallah sınavları yüz olur.
Arkadaşlar artık arkadaşlar artık hiçbir şey beni durduramaz. O kadar güçlü petlerim var ki. Mertcan artık geberdin kardeşim.
Burada biri var beni öldürecek. Öldüm ki ya canım.
Bana bir tane daha yıldız gelirse sen sıçarsın şimdi.
<laughs> Ya sus, ne küfür ediyorsun? Ya bu ne ya? İkide bir ölüyoruz ya. Dur dur. O dört yüzlükten benden bir çıksın da. Ben o zaman herkesi dövmezsem adam değilim.
Şu anda ikinci kim lan? İkinci olacağım ben.
İnşallah Hurkus çıkar. Hurkus. Amin. Hurkus çıkarsa var ya. <clears throat> Ama epik. Çıkarsa var ya çok şanslıyım.
Bana ben hep çıkıyor başta.
Sıradan ya.
Bana da geldi o sırada.
<clears throat>
Arkadaşlar hiç konuşmuyor lan bu. Le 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 le. Oyna.
Ya sıradan çıkartma ya. Sıradanım var zaten. Şu sana e, şey isteği gönderiyorum. Senin de biraz petin olsun.
Yok.
Gönderiyorum. Biraz pet gönder. Yo şeyleri gönderiyorum. Bak şu kediler var ya.
Bende bir sürü kedi var zaten.
Hayır hayır şu efsanevi var ya, efsanevi onu.
Altın kedi var. Altın kedi var. Şey kedisi var.
O tilki oğlum. Ha bak bunu göndereyim sana. Bak aa bu kuzuyla şey göndereyim.
Gerek yok. Gerek yok kardeş. Biz kendimiz kasıyoruz.
Çınar kuzuyla şey diyorum. Aha bak aa bu ikisini güzellik güzellik. Biraz daha güçlendirsin. Tamam sen bilirsin.
Ben istediğim kadar güçlüyüm.
<coughs>
Hiç kimse beni durduramaz. Birkaç dakika sonra birinci olacağım. Bana o nasıl çıktı arkadaşlar ya? Şu anda çok heyecanlıyım.
Şunu görüyor musun? Gökkuşağı oyununu biliyor musun Çınar Roblox'ta? Onu ben bir ara çekeceğim.
Bilmiyorum.
Hayır, hayır.
Geliyorum.
Çınar beni korumuyorsun ki sen. Şunu ye ya gel.
Neredesin?
Sen gel benim bir dibime. Reset çek gel yanıma. <coughs> Reset reset.
Öldüm.
Ya gel gel orta noktadayım.
Öldüm lan.
Bak buradayım, gel gel gel. Beni korusana Çınar, benim dibime kal. Ben bunları sana çekeyim sen ye.
Bir dakika kardeş. Hı. Abi ben buraya geçtiğim zaman direkt yiyor mu lan?
Evet.
Hı, tamam.
on saniye bekliyor, kimse yemiyor, kimse de seni yiyemiyor.
Lan sen bir benim yanımda dur lan. Lan gel lan.
Bu arada Çınar e, beni yiyemiyor.
Biliyorum. Neredesin lan?
Ekibiz.
Göremiyorum, çok küçüksün.
Merhaba arkadaşlar.
Aşağı burada kardeşim. E, kardeşim yanımda şu an.
La beni bekle, sen daha küçüksün.
Arkadaşlar bu arada
Hayır!
Onu yiyeceğim.
Sen neredesin?
Oğlum benden hızlı gidiyor küçükken. Küçükler çok hızlı gidiyor.
arkadaşlar e, Mertcan birazcık <laughs> boyu küçük olduğu için
Şarkı bana şu hırsız çıksın da yeter ya. Kaç video. Bir de beş tane efsanevi çıkarıyormuşuz. Düşünsenize. Ne güzel olur. Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Ya nadir çıkmasın ya.
<laughs> Lan Emin.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Nadir'den kaç tane var lan?
Mertcan galiba e, normalde e, çarpmaya salladığı için oradan çıktı.
Evet çarptı.
Yoksa var ya o beni, o bana yetişemezdi. Neyse ben bir ara çarpı sallayacağım. Yetişemem.
Aa! Dibimden geçti. Oğuz muydu lan onun ismi? iki yüz yapıp yeniden resetleyeceğim kendimi. Bu arada Çınar takas yapabiliyorsun. Çınar diyorum pardon. Troll maske şey yapabiliyorsun. Seni biriyle karıştırdım ismini. Ee, troll maske bu arada şey yapabiliyorsun ha.
Hı, ne?
Ee, söyleyeyim. Ee, takas.
Ne takas? Biliyorum.
Bin güç olunca takas yapabiliyorsun.
Takas yapamıyorum. Altı, altı, altı beşte.
Sen sekiz K mısın? Yok. Seni geri geçmiş ha.
Geçer. Onu ben geçerim işte. Bir tane.
Aa! <laughs> Ne bildirim geldi ne bileyim.
Gelme. Yeni Danto.
Eee, beni niye yazdı kimse?
Hadi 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 çevir. Bir tane daha çıkarsa sıçmışsınız.
Ben çeviren robot istiyor Çınar.
Bir kere mi çevirebiliyoruz?
O yirmi iki saat sonra yirmi dört saat sonra yeniden çevirebiliyor.
Hmm. Zaten ne?
Sen şurada kaçıncısın? Beşinci.
İkincisi dedim mi? Böyle.
Bana şey yapma lazım şimdi ona e, abone olması lazım. <laughs>
Arkadaşlar Mertcan ağzından şuradan lafı çıkıyor da troll maskenin hızlı olduğu için.
Ya başka bir kuzenle karıştı.
Troll maske kilidi açan, açan mı?
Yes, iki yüz dokuz bir reset çekelim.
Param yetiyor mu lan? Oo, bu çok fazla. Bence bunları açayım.
Sen öldün. Üf, reset çekince o animasyona bak.
Robux'muş.
Neyse biz açalım.
Neden?
İnşallah Allah'ım çıkar bu sefer.
Ne geldi ne geldi? Ultimate gelsin.
Hadi. Bekliyorum. Hadi.
Bana köpek geldi lan.
Hadi.
Sen de açıyorum.
Kedi geldi ya. Kediyi ben ne yapayım?
Ben de. Arkadaşlar bu açıl lan açıl.
Bak.
Lan üçüncü geldi. Nadir geldi. Yine.
Arkadaşlar ben bunları güçlendire.
Bana iyi bir şey ver. Bana iyi bir şey ver. Oyun.
Arkadaşlar ben bunu güçlendiriyorum. Ne alaka? Al güçlendirdim. Aa yapabiliyor muyum?
Yine mi nadir köpek?
Abi bir tane hurkus eksik. Şuna sende hurkus var mı?
Vurkuş ne?
Epic. Epic çıkıyor, bana haber ver. Sana bir takas yapayım. Ben sana yüz seksenlikten vereyim. Hepsi al onu bana ver.
Hayır benim lan.
Bir işime yaramıyor ki zaten.
Tak şu. Ne? Nasıl iyileştiriyor?
Oha ya, skin'i nasıl yapmış? Çınar bu arada ellikten de var. Çınar hurkus var mı? Bir baksana.
Bir dakika, en kötüsü kedi. Kediye geç. Kart kediye.
Çınar bu arada dört tane efsane varsa onları bana at. Ben sana güçlendirmiş yine geri atayım.
E bunu neden takamıyor?
Ona taka basacaksın, taka.
Taktım. En az kaç tane takabiliyoruz?
beş. Bir tane daha tak.
Beş. Tilkiyi takayım.
Bir tane bir kez daha açalım.
Çınar bu senden güçlü.
Hani ben şunu
dört bir oğlum, yedi mi? Oha beni yedi. Sen kaybettin ki o seni yedi.
Arkadaşlar. Bir yandan abi bir tane daha şey çıkıyor.
Epic! Epic çıktı. Onu bana versen. Sana yüz, hayır oğlum.
Hayır sana lazım.
Bak onun gücü kaç? Onun gücü kaç? Gücü kaç?
Sen.
seksen. Al bak.
La oğlum lan ben bu daha güçlü.
Aha. Sana bunu vereyim bir bak.
Bu daha güçlü lan.
Ya işte, bunu vereyim sana. yüz ellilikten.
Arkadaşlar bunu birleştirecek.
Veriyor mu Çınar onu?
Troll maske sakın verme.
Veriyor mu?
Vermeyeceğim.
Hayır abi yüz ellilikten veriyorum sana.
Ben arkadaşlarım önünde çılgınım.
Hayır. Bir tane daha açıyorum.
Ya Çınar diyorum.
Bir tane daha çıkarsa veriyorum lan sana. Bir tane daha çıkarsa öyle.
Ya Çınar lütfen. Ama Çınar diyorum. Türk. Hadi ya Troll maske hadi.
Et ya.
Sana vereyim onu bana ver. yüz seksenlikten diyorum. Çınar ben zaten birleştirme aman Çınar. Troll maske ben zaten birleştirip de verdim onu.
Ya ben bu köpeğin şimdi.
Arkadaşlar Mertcan birleştirip vermiyor. Onu alıp ondan sonra birisiyle birleştireceğim.
Nereden birleştiriyoruz beni?
Onu şey yapayım bak üzerine tıklıyor ya. Altına eyvah takın altına bir şey onu üzerine basıyor ve sonra da geldi mesela.
Ha.
Kaç veriyor? yüz seksen o bende var.
Taktım bunda.
Bana kaç var bir bakayım ya. Ee, bir bakayım. Bu arada iki tane birleşmiş sadece beş tane olması lazım. Epic! Yes! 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 Arkadaşlar şimdi daha çok güçleneceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. beş tane epic'im var. Hemen birleştirdim. Kaç oldu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Kaç oldu?
Mertcan bu takılmıyor.
iki yüz kırk oha. Bir dakika şunu çıkar.
Çıkar şunu.
Ee, bir dakika şuralara bakayım bir şey yok. Ve ee, şunu iki yüz kırklı tak. Bir dakika bir dakika bir K gücünün tam bir K.
Hmm.
Bir resetleyeceğim kendimi ne kadar güç olayım. Yine aynı güçse tamam.
Ben birazcık şey toplayayım paramı.
bir K gücündeyim arkadaşlar. Ben ne kadar büyüyorum ona bakacağım.
Beni geçemez.
Aa bak bu sefer biraz büyümüşüm o kesin.
Beni geçemezsin sen yiyeyim. Sen ufattın mı?
Yesene oğlum ye yiyemiyorsun deli.
Yiyemiyorum ki. La sen kaç?
Aa! Aa! <laughs> Anam gider. <laughs>
Öldüm.
Adam server'ın birincisi olacak.
Ha.
Oha! Oha!
Bir dakika.
Adam server'ın birincisi olacak.
Arkadaşlar benim birkaç dakika bir dakika.
Ee, iki yüz.
Arkadaşlar bir tane daha pet açayım mı? Açayım mı?
Çınar bana şey versene. Senin güzel bir şey var mı bana verecek? Sana şunu vereyim mi?
Sana verecek bilgilerim var.
yüz seksenliyi.
Güzel bir şey çıkarsa vereyim bakayım. Güzel. İnşallah bir tane daha çıkar.
Efsanevi versene bana.
O şeyden çıkarım.
Efsanevi.
Veremem oğlum efsaneler.
Niye?
Ben bu köpeğin şimdi.
Bana hep şey çıkıyor oğlum ya ben. Bir dakika lan ben ne kaç...
Koleksiyon yap.
Ay, evcil hayvan bende kaç tane var ya? Ha bunlar birleştirilmiş. Bunlar maksimum ya. Bunlara güncelleme gelirse keşke gelsin.
Keşke gelse. Keşke. Şuradan fulleyeyim ben. Açtım babamı anamam da diyorum.
He. Üçüncüsün oğlum.
Arabam. O.
Dünyada üçüncüyüm.
E, serverda.
Serverda.
Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hemen şuradan daha çok kasmalıyım. O kırmızıyı geçeceğim. O da
Arkadaşlar görüşürüz. Bu kadar yeter.
Tamam o zaman üçüncüyüm.
Bugünlük bu kadar yeter.
Ağlama üçüncü.
Görüşürüz.